Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bu modelin üreticisi Solido ama çok eski üretim bir araç bu. bin dokuz yüz altmış dört model Ford Mustang. altı yüz seksen gram kadar ağırlığı var modelin. yirmi beş santimetre kadar da bir uzunluğu var. Ee, çok eski üretim bir model olduğu için bulunması da biraz zor bir model bana göre. O yüzden ben de koleksiyonumda tutmayı tercih ediyorum. Zaten ben Mustang modellerini de seviyorum. Modelimizin motor kaputu, kapıları ve arka bagaj kapısı açılıyor. Dilerseniz hemen iş, incelemeye başlayalım. Şöyle bir modelimizde ön detayımız var. Motor detayımız da bu şekilde. Tekerlerimiz direksiyondan hareket eder. Bağlantıları da gayet sağlam. Kapıların açılma, kapanma hissiyatı da gayet güzel. Şu kelebekler biraz hassas. İç detayı da gayet güzel. Direksiyon hareketini de şöyle gösterelim. Koltuklarımız yatar. Çoğu modelde olmayan bazı özelliklere sahip tabii model. Bagaj içi detayımız da bu şekilde. Böyle bir bagaj detayımız da var. Dediğim gibi çok eski üretim ama hoş detaylar var. Modelde bir sağlamlık hissi var. Modelde bir sağlamlık hissi gerçekten var. Şu seslerden de belki anlaşılıyordur. Ters tutmayalım modelimizi. Bir de alt detay yapalım. Şöyle.
Antenimizi de bastırdık şöyle yerine tam otursun diye. Modelimizin üstten görünüşü de bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.